Sel'le beraberiz. Trabzonspor'da yaşanan son gelişmeler, son transferleri hep birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldin Yunus abi.
Hoş bulduk Hasan, nasılsın?
Ben iyiyim abi, seni sormalı. Yoğun bir tempodan geçiyoruz.
Ben de iyiyim. Bir haftadır da biraz uykusuz kaldık. Ama iyiyiz, Allah'a şükürler olsun.
Dün gece kaçta uyudun abi?
Çok şükür. Üç buçuk gibiydi herhalde ya.
Ben dördü buldum, dördü geçtim hatta, devam etti.
Yani üç buçuk gibiydi işte.
Nasıl? Önce dün geceye gelelim hemen çabuk çabuk. E, Trabzonspor taraftarları bir karşılama gerçekleştirdi. Uzun zaman sonra e, bir oyuncu için yapılan en kalabalık karşılama gibiydi yani.
Yani Oscar Cardozo'dan sonra Cardozo başkaydı. Yani Cardozo hala söylüyorum bence en kala.
Yani. Onu da sığmamıştı havaalanına kimse.
Evet. Yani Cardozo'yla diyelim kafa kafaya giden bir karşılama töreni oldu. Normal çünkü Türk futbol tarihine gelmiş en yüksek piyasa değeri olan oyuncu. Tarihindeki e, en yüksek değere ulaşan Afrikalı oyuncu. Tabii ki bir düşüş döneminde şu an itibariyle bunu kabul etmek gerekiyor ama e, bence burada göstereceği performansla birlikte tekrar Nicolas Pepe ben e, dünya futbolunda varımın mesajını vermek istiyor. Ben bir yıllık sözleşmeyi biraz da buna e, bağlıyorum. Oyuncu muhtemelen burada bir yıl verebileceği maksimum performansı vererek tekrar e, Avrupa'da söz et, adından söz ettirmek istiyor. Ama e, bu birliktelik çok güzel olursa, yani Nicolas Pepe burayı, Trabzonspor Nicolas Pepe'yi, taraftarlar onu, o taraftarları benimserse, e, iyi de bir performans ortaya çıkarsa neden uzun soluklu bir şey ortaya çıkmasın da diyorum açıkçası.
Ama abi yani uzun solukta baktığın zaman da Trabzonspor'un hiçbir şekilde şartlarını karşılayamayacağı bir e, durum ortaya çıkacak. Çünkü Trabzonspor Pepe ile önce uzun soluklu bir sözleşme yapmak istedi. E, beş milyon euro imza parası senelik, sene başına. üç buçuk milyon euro da maaş. Totalde yedi buçuk sekiz buçuk gibi bir rakama tekabül ediyordu. iki yıl daha eklersen buna on altı on yedi milyon euro ediyor.
Ya zaten Arsenal'den de o parayı kazanıyordu.
Trabzonspor'un kazanma şansı bu rakamı, yani ona ödeme şansı hiç yok denecek kadar az. Yani belki farklı bir formüllerle bu durumda ileri gidebilir ama ben Trabzonspor'un bu rakamları ödeyeceğini düşünmüyorum ama açıkçası.
Yani o rakamlara tabii ki çıkması çok kolay değil ama şöyle bakalım, yani şu anki bu transferlerden sonra bakış açısı biraz değişti.
Hı hı.
Yani Trabzonspor'un şu an biraz daha zirveye odaklı bir görüntüsü ortaya çıkmış durumda ve sezon sonunda böyle bir konumlanma ortaya çıkarsa e, belki o zaman hani kadro iskeletini koruyabilirse eğer bu kez Trabzonspor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şu an Trabzonspor'un bir on biri şekillendiğini düşün Hasan. Belki sezon sonu bir veya maksimum iki isim değişecek burada ve sen çok fazla transfer yapma ihtiyacı duymazsan sezon sonu. Bunlar tabii ki şu anda tamamen varsayımlar üzerine.
Hı hı.
Buna ek olarak Tekliç, Fontas, Göktan, belki Kerem gibi isimleri kazanırsan, Mehmetcan Aydın gibi isimleri kazanabilirsen o zaman çok fazla transfer yapmadığın ortamda belki bir oyuncu için böyle bir fedakarlık, tabii çok yüksek rakamlar.
Hı hı. Tabii. Ya belki, belki de oyuncu yapma. Galatasaray'da Icardi yaptı bunu.
İşte onu diyorum yani
Ee, fedakarlık yaptı. Galatasaray'da biraz kendinden
fedakarlık yaptı ama ne kadar paraya fedakarlık yaptı Hasan? <laughs> Yani işte.
bahsettiğin oyuncu çok e, dünya seviyesinde üst seviyelerde bir oyuncudan bahsediyoruz Icardi'nin. Pepe de aynı seviyede bir oyuncu bence.
E, burada oyuncunun yapacağı ve senin yapacağın. Ha, burada Trabzonspor şöyle yapabilir. Bu bir birliktelik sağlandı diyelim. Zaten abi e, bu birlikteliğin en güzel örneğini girer girmez üçlü çektirmesiyle gördük biz.
Teşekkür ederim.
E, güzel bir giriş oldu. Bugün de birazdan toplantısına da gideceğiz zaten. Hani oyuncunun buradaki haleti ruhiyesi çok önemli. Yani burada e, yaşayacakları çok önemli.
Kesinlikle.
E, çok oyuncu geldi böyle gitti ama bazıları kırgın gitti. Bazıları da e, mutlu olarak ayrılmayı tercih etti. Bazıları da kaldı. Pepe kalma senaryolarının içerisinde Trabzonspor belki eğer çok dediğin senin senaryo gerçekleşirse tıpkı bu yönetim sene başında Papara'yla anlaştığı gibi bir Galatasaray'ın yaptığı formülü devreye sokabilir tekrardan.
Ya şöyle bir de şimdi e, Pepe şu tarz bir oyuncu. Şu an herkes, herkes demeyeyim de yani forma alıp arkasına bir oyuncu ismi yazdırmak isteyenlerin işte aynen bizim Çağrı mesela gitti şu anda.
E, şu andan başladı bu arada. Hemen başladı, hemen başladı.
Forma numarası belli olduğu için hemen gitti şu anda forma alıp aynı forma alıp arkasına ismini yazdıracak bildiğim kadarıyla.
yirmi dokuz Gümüşhane. Uğursuz bir numara değil mi yirmi dokuz abi? Yunus Mallı, Bardi. Şimdi de e, tamam işte.
Bardi değişti numarayı, forma grafiği arttı.
De, o, o yüzden diyorum yani. Uğursuz bir numara ama inşallah Pepe'de bu değişir.
Vallahi Gümüşhaneli olan sensin.
<laughs>
Ben bir şey diyemem o konuda Hasan.
Yani e, hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Trabzonspor oyununa çok
Ama şu detayı verelim. Bu arada Pepe sağlık taramasından sorunsuz olarak geçti ama Arsenal'in ilk etap kampına katıldı. İkinci etap kampında yoktu.
antrenman yaptı. Hı hı.
Yaklaşık kırk ila kırk beş gündür bireysel antrenman yapıyor. Ve en son maçını yanılmıyorsam Nisan ayının sonlarına doğru oynadı. Dolayısıyla e, bir sakatlık sorunu yok ama fiziksel olarak doksan dakikayı kaldıracak zamana ulaşması için biraz süre lazım.
üç aylık boşluk var. Aynı Icardi süreci abi. Icardi de geldiğinde ha, evet.
Yani bir maçta on dakika oynar, diğerinde yirmi dakika oynar, yirmi beş dakika oynar, otuz dakika oynar. Böyle bir doksan dakikaya belki yayılır. Ama bunun için tabii ki bir zamana ihtiyaç var. Bunu yok saymamak gerekiyor.
Abi ben bir insanın e, zaman içerisinde oyuncuda tam da formunu yakaladıktan sonra bir forvet oyuncusu gibi kullanacağını düşünüyorum.
O zaman formasyon değişikliğine gidecek.
Çünkü e, oyuncunun kariyerine baktığı zaman ağırlıklı sağ kanat ama forvet bölgesinde de çok fazla iş yapıyor ya da içe kat eden forvet.
Ama biz, biz şimdi orada esas forvet oynayabilecek adamı unutuyoruz. Fontas.
Evet.
Yani şu an neredeyse birçok kişinin aklında yani Fontas yok gibi gözüküyor.
Dün de çok güzel gol attı.
Ben bakıyorum muhtemellere, herkes kafasında bir kadro yapıyor, şekillendiriyor. Çok doğal olarak ki çok normal bir şey bu. Güzel de bir şey yani. Çünkü herkesin biraz e, yani bir on gün önceki fikriyatıyla şu anki düşüncesi çok farklı.
Evet, tamamen değişik. Tamamen değişti herkes.
Yani çok farklı yani. O yüzden şu an Fontas yok sayılıyor ama ben Fontas'ın bu denklemde kendisine bir yer açmak için çok önemli bir katkı yapacağına inanıyorum açıkçası.
Evet olabilir. Bir hı hı.
Çünkü çok teknik bir oyuncu, çok e, süratli bir oyuncu ve bitirici bir oyuncu.
Son vuruşları da var. Hı hı.
Dolayısıyla Trabzonspor'un biraz bu noktada eksik oyuncusu var. Şimdi Tekliç'i neden insanlar ısındı? Çünkü girdiği her maçta neyi gösterdi bize?
Hareketlilik getirdi.
Hareketlilik katıyor oyuna. E, Fontas'ta da bunu gördüğümüz anda bir anda insanlar ya acaba şimdi nasıl bir kadro yapılanmasına gireceğiz diye düşünecek. Şimdi bence ofansif orta saha forvet, ikinci forvet gibi.
Ama Fontas'ın tam yeri sence kanat mı abi? Yani bence forvet arkası. Evet.
Yani ikinci forvet gibi bir şey.
Yani hocanın sisteminde forvet arkası on numara çok fazla kullanmayı sevmiyor ama
Yok ama hoca maç içinde çok sistem değişiyor.
evet, çok fazla joker oyuncu olarak kullandırıyor.
Yani bir anda dört dört iki dönüş yapabiliyor. Kenardan bunu sen de fark ediyorsun.
Ama burada de bahsetmek istediğim şey benim.
Mesela
Bu Pepe bir çizgi oyuncusu değil abi. Yani daha çok içe kadın dripling yapan, başarılı koşular yapabilen ve bunu bitiricilikle süsleyen. Son zamanlarda düştü ama son bir Nice performansıyla bunu tekrardan yukarı çıkarmaya başlamıştı.
ya şimdi orada Edin Visca da var şu an itibariyle. Yani Edin Visca'yı da bir anda hocanın e, yok sayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Yani zaman içerisinde o rekabette çok e, ciddi katkı alacaktır.
Hı hı.
Ama bahsettiğimiz oyuncu da Nicolas Pepe.
Zaten buraya oynamak için geldi, yedek olmak için geldiğini düşünmüyorum abi.
Yani
Söylemlerinden yola çıkarak bunu ifade ediyorum. Ee, iddialar var. sekiz numarayla ilgili çok fazla iddialar var. Ee, Trabzonspor bir arkadaş yorum yaptı. Orta çağdan yeni çağa geçti gibi. Çok hızlı geçiş yaptı gibi bu son bir haftada.
doğru, çok çok hızlı.
Ee, e, Berat geldi, Mendy geldi, Onuachu geldi, sonra Pepe geldi ve bir sekiz numara eksikliği gün gibi ortada. Trabzonspor'un başına baktığın zaman kadrosuna üç tane on numara olduğunu görüyorsun ama bir merkez orta sahada bir kişinin olduğunu, o da genç bir oyuncu olduğunu görüyorsun.
Bunu
Aynı mesaj sana da geldi, bana da geldi.
hani e, kulüp Pepe'nin forma numarasının belli olduğuna dair paylaşım yaptı.
Taraftarı. Evet. Sponsorlarla böyle çalışmaları güzel.
Şimdi şu an dörtlü defansın önüne ne koyuyoruz? Mendy'yi direkt koyuyoruz değil mi Hasan?
Evet.
Mendy orada bence Beşiktaş maçına başlayacak bir kere.
Diyelim. Evet.
Şimdi hocanın sistemine göre şurada iki tane sekiz numara oynuyor. Ofansif orta saha oyuncusu oynatmıyor. on numara oynatmıyor. Şimdi buraya bir transfer arıyor Trabzonspor. Bir tane sekiz numara bakıyor. Ama buraya bir sekiz gerçekleşirse ki şu aşamadan sonra ki süre çok daraldı. Bu herhangi bir oyuncu için yapılacak bir transfer olmayacak. Önemli bir isim için,
Ya klasik bir söz vardı. Transfer için transfer yapmayacaksın.
aynen önemli bir isim için böyle bir şeye girilecekse girilecek.
Hı.
O zaman ne kalıyor? Şurada bir forma için bak sayacağım şimdi. Sadece bir forma için. Kourbelis, Bardi, Tekliç, Fontas, e, geliyorum Göktan, Kerem Şen, bir, bir forma için Bakasetas, Abdülkadir Ömür, bir forma için yedi tane oyuncu yarışacak.
Gökten.
Evet ama bu işte kadro planlamasında hata olduğunu gösteriyor.
Ama bir forma için. Şimdi çünkü Mendy'yi kesecek mi? Kesmeyecek yani şu aşamadan sonra. Tabii ki form grafiği burada çok. Ha Berat da var bu arada. Berat'ı da unuttum.
Nasıl başlar sence? Ve Berat koyacak bence.
Yani sen Berat'ı oynayacak diyorsun. Ben bugünkü idmanda bir görürüz onu diyorum.
<laughs> Görürüz. Bence de göreceğiz. Bir A takım B takım yapar.
Yani tabii ki milli tek milli oyuncular şu an idmanda yok. Onun eksikliğiyle tam kadro planlamasını belki hissedemeyiz ama e,
Hı-hı. Ama bugün Berat'la Mendy'yi deneyecek o zaman. Yerinde başa çare.
Berat Mendy ikilisini bence deneyecek.
Önüne Bakasetas.
İşte bak Bardi şu an en formda Bardi.
Mı Bardi mi? Bakasetas da milli takımda kaptanlık yapıyor. İkisi de kaptanlık yapıyor.
Tamam ya ona bakarsan Ömür de tam hocanın istediği gibi box to box oynamaya çalışan bir oyuncu. Git gel yapmaya çalışan bir oyuncu. Ama işte forma vardı yani. Hem burada yaptıkları son haftalarda.
İşte Trabzonspor'da özlenen durum buydu abi.
Ama işte bir forma için yedi ismin yarışması.
Ya belki de bu bir, bir kişinin yeri garanti, ikisinin değil ki.
İşte bu, ama buraya diyoruz ya herhangi bir isim alınmayacak diye.
Ya o şu an itibariyle düşük bir ihtimal. Onu varsayım olarak şu an kullanıyoruz.
Yani bu arada yani bunu da söyleyelim. Sen de konuştun, ben de konuştum. Aldığımız bilgiler şu yönde. Bunu paylaşalım. Ya bir uğraş vermiyoruz demiyor kişiler. Ama yani bir yandan göndermek gerekiyor, bir yandan almak gerektiği için sürede daraldığı için bir çaba var ama çok kolay mı? Bence değil.
Abi mesela sosyal medyada dünden beri Thiago ismi dolaşıyor. Bununla ilgili yani bir bilgin var mı? Ee, düşünüyor musun sence Trabzonspor?
Ya ben sordum, doğrulatamadım ismi.
Ben de doğrulatamadım.
Yani Trabzonspor'un bir resmi girişim yaptığı ile ilgili bir doğrulatma alamadım. Bak resmi girişim olayı başka bu arada. Görüşülmüştür. Belki menajeri önermiştir, belki şey etmiştir. Ama Trabzonspor ben bu oyuncuyu istiyorum diye bir kağıt çıkmadı yani. Benim aldığım bilgi bu yönde.
Bence bende de öyle. Thiago gündemi boş bir gündem bence. Ee, Roberto Pereira o da
O boşta bir oyuncu bak şimdi. Onu, o farklı konuşulabilir ya.
az önce onu sormuştum az önce. Yok. Gündemimizde yok abi. İhtimalde yok dedi bu saatten sonra.
Cevap o şekilde mi? Bu saatten sonra ihtimal yok.
Evet. Sanırım da oyuncu galiba e, tekrar Udinese'ye mi dönecek? Bir, öyle bir durumlar vardı galiba ama tam emin değilim ona.
Ben de haber okudum öyle ama
E, abi son transferlere baktığın zaman üç tane Afrikalı oyuncu birden geldi Trabzonspor'a.
şimdi on üç Ocak on bir Şubat'ta Afrika Kupası var.
Bu nasıl etkileyecek Trabzonspor'u?
Şimdi Nicolas Pepe e, e, gidecek.
As oyuncu.
Onuachu, Onuachu ama orada bayağı bir rekabet var bu arada.
As oyuncu. Tabii Ighalo var orada.
Ighalo var, Osimhen var. Bir, bir kişi daha vardı. Bak.
Abi sonuçta çağrıldığın zaman gitmek zorundasın.
Tabii ona hiç, hiçbir sorun yok.
Yani oynasan da oynamasan da gidiyorsun.
Aynen öyle. Ama kaç forvet çağırır? Yani üç dört forvet çağırır mı? Bilemiyorum. Yani gideceğini varsayalım.
Genelde dört forvet çağırıyorlar.
Yani gideceğini var, varsayalım. Yani şimdi e, orijinal kanat oyuncusu olarak Pepe ve Trezeguet'in gittiği ortamda Visca kalıyor.
Çöküyor bizim takım.
Sadece şu anda orijinal kanat oyuncusu olarak on üç Ocak on bir Şubat tarihleri arasında Visca kalıyor.
Takım çöktü.
Ama burada bir ihtimal var. Mislav Orsic.
Evet. O Ocak'ta dönüş ihtimali var.
Yani Ocak ayının başında çalışmalara başlaması bekleniyor. Bu arada oynayabilir mi bilemiyorum. Zaten transfer sezonu da başlamış olacak bu arada.
Hı hı.
Şurada Ocağın ikinci haftasından sonra başlıyor yanılmıyorsam. Tam tarihine sen bir bak istiyorsan Hasan. Ee, ama onu da oynatabilmek için bu kez birinden daha çıkması gerekecek Trabzonspor'un. Ama o zamana kadar şekillenir.
E, süre içerisinde bence bir iki oyuncuyla yollar ayrılır.
Tam işte diyeceğim yani o zamana kadar şekillenir. Yani e, kaç ay var? dört aylık, üç dört aylık bir süreçten bahsediyoruz.
on bir Ocak iki bin yirmi dört.
on bir Ocak'ta başlıyor değil mi?
Hı. Tam ona denk geliyor.
Tamam işte o zamana kadar şekillenir. Yani şu e, oyuncuların hangisinden verim alıp alamayacağın ona göre belki bir yol ayrılığı, belki kiralık olabilir.
Tam onun başladığı tarih işte. Abi benim tahminim sözleşmelerin bitmelerine yakın olan birkaç oyuncuyla yollar ayrılır.
Ama şimdi Bakasetas var şu anda sözleşmesi bitecek olan.
Süre içerisinde. Var, bazıları da var. Larsen bitmiyor mu abi mesela?
Yok.
Ben yanlış biliyorum mesela. Burada e, veya satabilir Trabzonspor devre arasında. Devre arasında çok fazla transfer de olabiliyor abi.
Tamam o olabilir.
E, bir sürü oyuncu gelip gidiyor. Trabzonspor'un ben dört beş tane transfer yaptığı ara dönem biliyorum. E, belki
Larsen bitmiyor iki bin yirmi beş. Doğru biliyorum.
evet doğru bir ses daha varmış. E, ekstradan bir senesi varmış. Ben yanlış hatırladım onu. Yani o zaman diyoruz ki abi Trabzonspor'un bir iki gün içerisinde bir hamle yapmazsa transferde çok fazla da bir adım atmayacağını düşünüyoruz.
Yani bir yandan çıkacak birine daha Koita'dan çıkılamadı biliyorsun.
Denswil'e bir teklif var mı sence?
Yok, resmen gelen bir teklif yok. Menajerler getirebiliriz dediler ama getirdikleri bir teklif yok şu ana kadar.
Tamam. Geçtik.
Ya ama şunu söyleyelim bu arada.
E, Visca
Katar'da otuz Eylül'e kadar devam ediyor transfer sezonu.
ama bu on beşine kadar Türkiye için hiçbir şey ifade etmiyor.
Tamam, şu an için ifade etmez ama eğer bir teklif gelirse diyelim on beşinden sonra dahi bir teklif gelse bence Trabzonspor çıkabilir oyuncudan.
Ha, o öyle olur.
Devre arasını düşünerek ve maaş dengesini düşünerek çıkışı olabilir.
O olabilir. O olabilir.
Ama şu ana kadar resmen gelen bir teklif yok henüz, onu söyleyeyim.
Açıkçası zaten
Sadece Süper Lig'den bir takım, bunu çok resmi ağızdan teyit ettiğim için oyuncunun maaşını iki yüz elli bin avrosunu öderiz diye bir teklif yaptı. Yani bu da hani iki iki yüz elli kazanıyor Pepe. iki milyon eurosunu Trabzon, e, özür dilerim, Denswil iki milyon eurosunu Trabzonspor verecek.
Denswil
Başka bir takımda oynayacak. Onun yerine bir transfer olacak.
Koita'ya Koita'ya da öyle bir teklif geldi.
İşte bu kabul edilebilir bir şey değil bence ya. Yani kabul edileceğini sanmıyorum açıkçası yani.
Oyuncu da bunu kabul etmez.
Ya oyuncu parasına bakar ya.
Ya parasına bakar da yani abi. E, burada keyfi yerinde bence. Denswil.
Yani sen zaten menajeriyle sürekli konuşuyorsun. Kendileri Türkiye'den bir takıma gitmeyeceklerini sana çok net bir şekilde söylüyor.
Yok. Bana bana yazdığı şöyle bir cümle var. Kalacak.
Edin Visca da şu anda elinde kanat rotasyonunda bir hamlen olmadığı için gönderme şansı çok zayıf.
Dedim bir şey zaten aynen öyle.
Ee, başka da çıkabilecek oyuncu kalmıyor gibi.
Ya şimdi taraftar haklı olarak yorum yapıyor. İşte Kourbelis'ten çıkalım, Fernandes'ten çıkalım ama bu isimler daha geleli bir ay oldu. Bu çok kolay değil.
Gönderemezsin. Yani dün bir arkadaşa da yorum yaptım. Yani iki ay önce aldığın oyuncuyu e, tamam bu Türkiye'de örnekleri var ama beş gün kala yollayamaz. Şu an adamın sözleşmesini feshetsen bu adam ya bütün parasını vereceğim.
İşte onunla ilgili FIFA'nın net kararı var. Bak şey bunu Antalyaspor Atıf Şeyşu'da yaşadı. Eğer oyuncuya lisans çıkartmazsan FIFA diyor ki oyuncunun futbol oynama hakkını elden aldığın için, elinden aldığı için hem o yılki alacağının tamamını vereceksin, hem oyuncu serbest kalacak hem de bir tazminat ödeyeceksin.
Hı hı.
Dolayısıyla çok zor bir denklem bu. Oyuncuya o yüzden bir lisans çıkartmak zorundasın, iki futbol oynama şansı tanımak zorundasın.
Ya da bu hamleyi yapacaksan daha erkenden düşünmen gerekiyor.
Daha evet, tamam.
Burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor mu abi? Şimdi Trabzonspor ilk transferlerine baktığım zaman Kourbelis, Fernandes, Benkovic. Sence aceleye gelmiş bir transfer miydi bunlar?
Yani o dönem için bakıldığında şimdi orta sahada bir ihtiyaç var mıydı Kourbelis transferi yapıldığında? Vardı. Yani Siopis vardı ama o zaman bile konuşuyorduk hatırlıyorsan.
Siopis'te vardı o zaman.
Gitti mi gidecek mi kafası hep yani Siopis sezon sonu erdikten sonra hep bir kafası karışıktı.
Evet.
Yani olacak mı olmayacak mı sorusu belirsizdi. Kourbelis'le ilgili olarak bunu söylüyorum. Stoper bölgesine gelecek olursak bence stopere o zaman ihtiyaç vardı. Yani Fernandes bir sakatlık yaşadığı için şu anda e, e, çok fazla bir etkisini göremedik.
Öne çıkamadı. Hı hı. Bu da döndü.
Ama so- sonuç olarak bu Fernandes de hocanın talep ettiği bir oyuncu.
Hı hı.
Yani hocanın alınması yönünde rapor sunduğu bir isim. Ee, diğer noktada Benkovic zaten Fernandes sakatlanınca mecburiyetten direkt o an hamle yapılan bir isim. Ha, panik Baniye daha sonraki süreçte.
Ban, Baniye de var abi. Daniel sonra var mı? bir, iki, üç, dört tane stoper transferi var.
dört stoper transferi de daha önce çok gördüğümüz bir şey değil yani.
Tamamen değişti orada.
Tabii.
Mesela yine Hüseyin kaldı ama orada.
Ama Hüseyin teklif aldı bu arada biliyorsun. Hoca bırakmadı.
Hüseyin alıyor zaten sürekli, evet.
Ama hoca bırakmadı Hüseyin.
Yerli olmasından dolayı ve belli bir seviyenin üzerine gitmesinden dolayı sürekli alıyor.
Aynen. Ya şimdi ben şimdi hafta sonundaki Beşiktaş maçı için kafamda bir on bir yazmaya çalışıyorum. Uğurcan banko koyuyorsun. Sağ beke ben Mehmetcan'ı yazarım. E, stoperde Baniya Benkovic diyeceğim yine. Sol bekte Eren diyeceğim ama Larsen'e bir parantez koyarım burada. Larsen'in sol bek performansı iyi. Ha, defansif çıkarmıyorum.
Eren'i niye çıkardı?
Şunu şöyle açıklayacağım. Larsen'e parantez koyuyorum çünkü hoca acaba daha defansif olduğu için Larsen'i sağ bekte yine düşünebilir mi?
Olabilir.
Yani Mehmet yerine
Ama formu olan oyuncu kesmiyor hoca ya.
ya Mehmet şu anda formda ve herkesin böyle ağzında bir damak tadı bıraktı.
Tabii.
Yani onu görmek istiyor herkes. Önüne Mendy'yi koyuyoruz.
Ben buraya Bakasetas veya Ömür diyeceğim. Sen Berat diyorsun.
Ben Berat.
Onu bugün göreceğiz idmanda.
Sen parantez içinde Berat yaz bakın.
Ee, Bardi'yi ben on birde direkt gördüğüm, göreceğimizi düşünüyorum.
Tamam.
Kesinlikle. Sağda Visca, solda Trezeguet, ileride de Onuachu. Bence böyle başlar Trabzonspor.
Onuachu'nun bir antrenman eksiği var mı sence?
Yok, hiçbir antrenman eksikliği yok.
Hazır geldi.
Yani bu arada belki biz bu video yüklendiğinde kapı açıklama gelir mi bilmiyorum ama e, şu an itibariyle
Ha, bu arada bizim söylediğimiz gibi Udinese Roberto Pereira ile bir artı bir yıllık sözleşme imzalamış.
imzaladı değil mi? Tamam. Çünkü ben ben de hiç teyit edemedim o ismi. Sen de teyit edemedin.
Trabzonspor ta e, belki de dört aydır, üç aydır transfer dönemi açık. üç aydır her gün yazılıyor. Hiçbir defa teyit almadım oyuncuyu.
Aynen. Ben de alamadım. Hiç alamadım. Şimdi Onuachu'nun fiziksel anlamda bir eksikliği yok. Burada Pepe'yi muhtemelen e, yedek kulübesinde görürüz. Çok yüksek ihtimalle bence yedek kulübesinde olacak.
Onu da bugün antrenman durumuna göre bakalım bence.
E, aynen. Ne değişebilir burada? Bir Fontas sürprizi olur mu?
Yani çok düşük ihtimal bence.
Şimdi e, şimdi şu kadroda yedek kulübesine kim girecek?
Kimin, kimin yerini değiştirecek? Yani abi saydığın isimlere bakıyorsun zaten orada. Ee, burada sen Bakasetas Bardi Ömür'ü yedek yaptın.
Yok, ben diyorum ki Mendy'nin yanında ya Ömür oynayacak ya Bakasetas oynayacak. Yani
Zaten başka ihtimal yok.
sen Berat diyorsun mesela ama.
Ben de Berat diyorum ha. Ama hepsi yedek olabilir.
Ben Mendy ile Bardi'yi direkt görüyorum on birde. Benim tahminim bu tabii ki. Yani şimdiden kestirmek çok zor.
Çünkü o Beşiktaş'ın ofansif hattını durdurmak için o orta saha kurgusunu ve hocanın daha kalabalık tutacağını düşünüyorum. Çünkü ofansta çok etkililer.
Bu arada Trabzonspor Nicolas Pepe'yi tanıtım videosu da yayınlamış.
Evet. İzleriz sonra abi. E, gelelim Süleyman Cebeci.
Ee, bilet e, biletleri çok soruyorlar bu arada.
Ha, yaptın mı onu? Onunla ilgili soru dönüş dönüş alamadık. Bugün yarın, yarın çıkar muhtemelen.
Ben yarın yarın çıkacak diye bilgi aldım ama saatini henüz alamadım. Onu söyleyeyim.
Genelde on birde çıkarıyor kulüp onu.
Aynen. Onu da söyleyelim.
Abi, Süleyman ve Bakic hamlesi var Trabzonspor'un.
Ee, Ognjen Bakic'le ilgili şunu söyleyeyim. Ben oyuncunun ismini ilk duyduğumda aslında e, bir gün önceden duydum saat on bir on iki civarında ama şimdi bakıyorum Trabzonspor sekiz numara arıyor ya.
Hı hı.
Ya diyorum ki sekiz numara Bakic yani çok acaba beklentileri karşılayacak bir isim mi? Açıkçası çok kafamda oturtamadım. Bir gün sonra tabii o geç saatte öğrendiğim için söylüyorum bunu. Bir gün sonra ismi teyit aldığımda gelen cevap şu şekildeydi. Hocamız ısrarla alınmasını istedi. Biz bu transferi tamamen hocamızın isteği doğrultusunda gerçekleştirdik. Ama bu sezon kiralık olarak başka bir takımda forma giyecek.
Tabii. Bana da aynısını dedi ki ama süre alabileceği.
Aynen. Forma giyebilecek.
Bu çok önemli. Takım önemli değil, süre alabileceği.
Bakic İstanbul'da başkanın ofisinde konuştular, anlaştılar. Şu anda da e, Ermenistan Karadağ U yirmi bir maçı için Ermenistan'da bulunuyor.
Orada da eğer izlemek isteyenler varsa, bilmiyorum U yirmi bir maçını verecek olan kanal var mı? Belki Bakic'i görme şansları olabilir orada. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü hoca gerçekten çok diretmiş bu ismin alınması için.
Çünkü Slovakya'dayken de Slovakya'da keşfetmiş. Daha sonra Hırvatistan'a almıştı.
Aynen.
Şimdi orada forma şansı bulamadığı için Trabzon'a götürdü. Oyuncuya bir potansiyeline inanıyor.
Bir de bildiğim kadarıyla ya çok düşük bir maliyeti var ya da maliyetsiz. Tam teyit alamadım ama onu da söyleyeyim. Ya çok düşük bir maliyetle transfer ediliyor ya da maliyetsiz olarak. Onu da söyleyeyim. Ee, İlla Süper Lig'den veya Hırvatistan'dan bir takıma kiralanması değil, bir alt lige de kiralanma durumu var bu arada.
Tabii tabii tabii. tabii.
Çünkü önemli olan e, izleyebileceğimiz, süre alabileceği bir takıma gitmesi. Şu an düşünce bu şekilde.
Kesinlikle süre alınmasını istiyor. Kesinlikle süre alınmasını istiyor.
Aynen, süre almasını istiyorlar. Süleyman'a gelecek olursak e, Fransa'ya gitti biliyorsun. Takımda antrenmanlara çıktı, hazırlık maçına çıktı ama e, çok kolay değil o adaptasyonu yaşamak. Orada sorun yaşadı. Sonra e, başkana ulaştı.
Ve profesyonel maçı yok.
Başkan da kendisini affetti, ofisinde ağırladı, sohbet ettiler, konuştular. E, yönetim tarafından da olumlu karşılandı. Sonuçta genç oyuncu, kendi altyapından yetişmiş, bu e, buranın ekmeğini yemiş bir isim. O da hata, hata demeyeyim ama sonuç olarak kendi adına bir şeyleri yapmak istedi oyuncu.
Trabzonspor onu kaybettiyse Trabzonspor'un da hatası var.
Tabii çift taraflı.
Trabzonspor oyuncu kendi böyle bir yola gittiyse onun da bir hatası var.
Şimdi bu tatlıya bağlanacak. Yanılmıyorsam oyuncu tarafından da bir açıklama gelecek.
Bugün açıklama gelir. Hı hı.
Oyuncu tarafından da bir açıklama yapılacak. Ardından e, süre içerisinde A takıma tekrar dahil olacaktır. Ama yanılmıyorsam önce bir altyapıda idmana çıkacak diye biliyorum.
Benim bilgim altyapıda kontenjana uyuyor. Şu an yaşı çok fazla değil. Kontenjandan girebiliyor. Bir süre altyapıda devam edecek. Daha sonra bugün hatta birazdan belki de geçmiştir tesislere. Orada e, As Başkanı'yla görüşecek. E, kaderi çizilecek ama altyapıda ben e, alt takıma kaptanlık yapmasını bekliyorum onu.
Koita ile ilgili ne bekliyorsun? Fesih mi olacak sence?
Yani fesih görüşmeleri var. Trabzonspor çünkü iki yüz bin euro ödemek e, Apollon Kulübü'nün teklifini şu an itibariyle bekletiyor. Cevap vermedi ona. E, onun da babası vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin.
E, yani süreç ne olacak? Çok belli değil. E, Trabzonspor ona bir buçuk milyon euro maaş ödemesi yapıyor. Belki de Apollon'un teklifi de kabul edebilir veya Süper Lig'de son dakikaya kadar e, bir takımın da teklifi de olabilir.
Kontenjana açık takım sayısı çok az kaldı bu arada. Onu da söyleyelim. Yani Süper Lig'de de yani Süper Lig'de de az sayıda kaldı.
Belki birincilikten, birincilikten de olabilir.
Ee,
Ama o dediğim gibi Kıbrıs takımı eğer yükseltirse oraya da verebilir Trabzonspor'a.
yani olabilir.
Çok düşük bir ücret verilir onlara. Tıpkı Denswil'de olduğu gibi.
İşte o rakamı biraz daha artırmaları lazım.
Evet abi, son olarak
Ben Beşiktaş maçında tribünlerin büyük oranda dolmasını bekliyorum.
Ne söylemek istersin?
Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, şu an çok olumlu bir hava var camiada. Umarım futbol olarak da bunun karşılığı ortaya çıkar. Çünkü e, ya bir sekiz numara transferi de o olsaydı ki sen de biliyorsun çaba sarf edildi bu konuda. İyi olurdu. Şu saatten sonra olur olmaz net bir şey söyleyemiyorum. Ee, ama ben kadro kalitesinin on gün önceyle şu an arasında çok ciddi bir fark oluştuğunu düşünüyorum. Beklentiler de arttı.
Orta çağdan yeni çağa geçti mi?
Ee, bundan sonrasında inşallah e, Nenad Bjelica Hoca da kendi kafasındaki oyun anlayışını takıma adapte etmeyi başarır ve e, güzel, keyifli bir sezon ortaya çıkar.
Bir son olarak Bjelica demişken dün Onuachu'yla bir görüntüsü çıktı ortaya.
Çok güzel bir şey.
Bir farklı diller bilen bir hoca.
Çok güzel. Altı dil konuşabiliyor.
beş altı dil konuşabiliyor. Evet. E, bu takıma e, şampiyonluk döneminde bu arkadaşlık ortamı çok yaramıştı. Bunu hoca mı sağlayacak?
Yani önce takım kaptanları, daha sonra hoca. Takım kaptanları da şu anda yani Uğurcan, Bakasetas takım kaptanları şey, daha sonra Ömür.
Ömür de var.
İşte bunlar bu birlikteliği sağlayacaklar. Bunlar bu uyumu, adaptasyonu e, sağlayacaklar. Ya her şey saha sonuçlarıyla endeksli Hasan.
Tabii ki.
Ya top üç direğin arasından girdikten sonra çok farklı şeyler konuşulur.
Maçı kazandıktan sonra eğlenceye de gidersin, ortamını yaparsın.
Aynen öyle. Ama top o kaybedilirse çok daha farklı şeyler de konuşulur. Yani
Son olarak Bakasetas'ın sözleşmesi
şu ana kadar teklif kabul edilmedi. Bildiğin gibi biraz daha fazla ücret olarak biraz daha fazlasını bekliyor Bakasetas. Trabzonspor'da kendisine bir yedi yüz elli teklif etti. Çıkabileceği üst limit olarak bunu gösteriyor Trabzonspor Yönetim Kurulu. Henüz kabul edilmedi. Bence o da bu kadro kalitesinin değiştiğini gördükten sonra fikirlerini değiştirecektir diye düşünüyorum.
sürece bıraktı Trabzonspor o zaman bu işi tamamen. Peki, e, çok teşekkür ediyorum abi. Dileriz bu hafta sonu bizim için iyi geçer.
İnşallah.
Trabzonspor adına da iyi geçer.
<laughs>
E, bir haftadır zaten havalimanlarında e, yatıp kalkıyoruz artık neresi deyim yerindeyse. E, spor saatinin bu haftalık bu kadar. Bir dahaki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Yunus abi ağzına sağlık.
Teşekkürler.